Herkese merhaba, ben Selanur Terzioğlu, çocuk gelişimciyim. Şu anda uzmanlığımı almak için yüksek lisans yapıyorum. Hemen kendimi tanıtıp başlamak istiyorum. Uzun zamandır YouTube'da video çekmiyordum. Çünkü yeterince ilgilenilmedi. İlgilenilmeyince de benim birazcık motivasyonum düştü. Aynı zamanda iş yoğunluğu, okul derken e, hayatın aslında akışına böyle kaptırdım, E, gittim diyebilirim. Dün bir soru cevap yaptım. Soru cevaptan sonra videolara o kadar yoğun bir ilgi olunca yeniden döneyim dedim. Ee, uzun zamandır da aslında tek tek böyle soran arkadaşlarım vardı. İşte hangi kitabı okursak bizim gelişimimiz için daha iyi olur. Meslektaşlarımdan bahsediyorum ya da meslektaş adaylarımdan bahsediyorum. Ee, veya ebeveynlerden soranlar oluyordu. Biz hangi kitabı alırsak çocuğumuza yararlı olur. Ben de kitaplığımı önüme döktüm. En sevdiğim kitapları ayırdım. Şimdi hangisinden nasıl verim aldığımı ya da e, olmasa da olur diyeceklerim. Tabii ki olmasa da olur diyeceğim bir kitap söz konusu değil ama e, biraz daha tekrara dönük olan kitaplar var. Evet, doğruyu söylemek gerekirse. Şimdi tek tek onları inceleyelim istiyorum. Hem ebeveynler için hem de eğitimci arkadaşlarım için e, böyle minik bir yol gösterim gibi bir şey olacağına umut ediyorum diyelim. Şimdi başlayalım. Hemen önümde e, beyin kitabı var. Bu arada e, benim kitaplarım genel olarak böyle ayraçlarla ayrı, işte daha henüz bitmemiş kitaplar olabilir. Çünkü ben aynı anda bir tane kitap okuyamıyorum. Birden fazla kitap okuyorum. Şimdi bu benim başucu kitabımdı. Hastayken okuduğum e, bir kitaptı. E, malum biliyorsunuz bir salgın söz konusu. E, o aralıkta üç kitap bitirdim. Bu da sanırım bitmemiş işte. Yani bitirememişim. Sonra arabada okuduğum bir kitap var. E, sakin kafayla okuduğum kitaplarım var. Gibi gibi. Bu aralıkta da özellikle çok yorulduğum için biraz da e, kendime hitap eden kitaplar okumayı tercih ettim diyelim. O yüzden yarım kalmış. Ama şimdi ben çocuklarda otizm ya da gelişimsel gecikme veya herhangi bir özel gereksinim durumunda, özel gereksinime de gerek yok aslında. Tipik gelişim sürecinde de bunu eğitimci arkadaşlarım için söylüyorum. Ee, temeli bilmemiz gerektiğine inanıyorum. Yani şimdi az önce bir arkadaşım şey paylaşmış e, Instagram'da, onu görünce çok etkilendim. Diyor ki fırtınalar diyor ağaç, fırtınalardan ağaçları kökleri korur diyor. O yüzden yükselmeden önce derinleşmek lazım diyor. Evet, kesinlikle yükselmeden önce derinleşmek lazım. Ben derinleşmeyi zaten içsel olarak kabul etmiş birisiyim.
Ee, bu da böyle sanki aa, uzun zamandır beklediğim de böyle tam bana uygun bir e, cümle oldu diyebilirim. Hemen başlıyorum. Dediğim gibi bu kitap beyin içeren bir kitap, beyni anlatan bir kitap. Ee, ki kitaplarımın arasında buna sıklıkla rastlayacaksınız. Beyinde hangi noktada ne yaparsak, yaptığımız hangi çalışma nereye hitap ediyorsa orayı aktifleştirmek gerekiyor. Veya ben ne yapıyorumu bilmek gerekiyor. O yüzden beyni kişisel olarak okumaktan çok hoşlanıyorum. Aa, bu kitabı geçtiğimiz yıl erken çocuklukta özel eğitim kongresinde ki yerde aldım. Eğiten kitabın bir kitabı Erken Çocuklukta Öz Düzenleme. İşte doğası ve gelişimi. İnanılmaz güzel bir kitap. Self Regülasyon. Bu, bu kitabı sanırım üçüncüyü falan okuyorum. Bazı kitaplara da böyle tutuluyorum ve üç dört kere okuyorum. İyice içselleştirmek için. Çünkü her gün bakış açımız biraz daha değişiyor. E, insan da bu değil mi zaten? Birikerek, gelişerek, kendini geliştirerek devam ediyor. E, o yüzden bu kitabı çok sevdim ve birkaç defa okudum. Her defasında farklı bir yerden baktığımı düşünüyorum. E, bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Biz yetişkinler bile regülasyonu zor sağlıyorken çocuklarda regülasyonu sağlıyor olmak çok çok daha zor. Çünkü onlar için bu dünya çok daha farklı bir yer. Sürekli tepesinde, özellikle böyle bir etrafınıza bakın. E, istediğini yaptırmaya çalışan yetişkinler var. Ee, çocuklar bu işin neresindeyi çok güzel anlatıyor. Tablolarla güzel güzel açıklamış. Mutlaka tavsiye ederim. Bu kitap hem ebeveynler için uygun hem de tabii ki eğitimci arkadaşlarım için uygun. Evet. Gelin gelin gelin. Bu seri en sevdiğim serilerden bir tanesi. Ee, şöyle yapalım. Hemen önüme e, açayım. Dramsız disiplinle başlayayım. Ee, Daniel Siegel. Daniel e, dün, dün gece daha şeyi vardı. Canlı yayını vardı. Dinlemekten, okumaktan, takip etmekten inanılmaz keyif aldığım bir e, doktor kendisi. E, bu süreç hangisiyle başlıyor? Dramsız disiplinle başlıyor kitap serüvenini bahsedeyim ben. E, hem yetişkinler için, yani ebeveynler için uygun, pardon yetişkinler demeyeyim, ebeveynler için uygun, hem de eğitimci arkadaşlarım için bambaşka bir bakış açısı kazandırdığını düşünüyorum. Böyle, böyle bir e, bu kitapları okurken, bu seriyi okurken şey derim ben hep e, velilerime, bir adım geride durun, şöyle bir geniş perspektiften bir bakın. Şöyle bu kitabı okurken bir adım geride durun ve geniş bir perspektiften bakın isterim. E, Dramsız Disiplin Bütün Beyinli Çocuk. Sonra hemen ardından Evet Beyinli Çocuk geliyor. Bu serinin tamamına hayranlıkla, e, okudum. Ebeveynler için de, yani veliler için de çok çok uygun. E, eğitimci arkadaşlarım için de çok çok uygun bir kitap. Ve gelelim otizmde derinlemesine oyunla teva-, tedavi. Şimdi benim, e, yaklaşım biçimimi takip eden, e, aileler bilirler ki ben zaten erken çocuklukta özel eğitim alanında çalışıyorum. Yalnızca sıfır altı, aslında erken çocukluk demeyeyim, sıfır sekiz yaşa giriyor. E, sıfır altı yaş grubuyla çalışıyorum. E, sıfır altı yaş grubunda çocuğun zaten dili, dünyayı öğrenme dili oyun. E, bu yüzden bu kitabı inanılmaz seviyorum ve bu kitap şey değil böyle, hadi okuyayım, fıtı fıtı geçeyim denilecek bir kitap değil. Bu kitap böyle sürekli elinizin altında olacak. Okuyacağım ve bir daha okuyacağım. Okuyacağım, bir daha <laughs> okuyacağım. Tam bir kitap aşığı olarak söylüyorum. İnanılmaz sevdiğim bir kitap. Çok yol gösterici. Ee, bu kitabı yetişkinler de okuyabilir, ebeveynler de okuyabilir ama hmm, yani evet okuyabilirsiniz. Bir problem çıkmaz. Aileler, e, anlayabilecektir. Anlayamadıkları noktada öğretmenlerinize, terapistlerinize sorabilirsiniz. Tabii ki meslektaşlarım için çiçek gibi bir kitap diyebilirim. Devam ediyorum. Ha, çok heyecanlandıran bir kitap daha. otuz milyon kelime. Aa, çok güzel bir kitap. Nasıl anlatayım ki bunu? Yetişkinlere, ebeveynlere de uygun. Eğitimci arkadaşlarıma da uygun. Yine harika bir kitap. Bu kitabı, e, ne zaman almıştım? Üniversiteye başladığım sene almıştım. iki bin on üçte almıştım. Bir, e, Kadıköy'de Akmar var. Oradan almıştım. İkinci el bir kitap. Haluk Yavuzer'in kitabı. Sonra bir gün onun öğrencisi oldum. İnanılmaz keyifli bir kitap. Ee, bu ebe-, e, ebeveynler için gayet uygun bir kitap. Tabii ki eğitimci arkadaşlarım da bundan gayet güzel destek alabilir. Tadam, çocuğunuzun beynine format atın. Ee, bu da sosyal becerileri içeren bir kitap olmakla birlikte aslında günlük yaşamda yaşa-, çocukların yaşadıkları krizleri, e, nasıl müdahale edileceğine yönelik bir kitap. Ee, bu kitabı da çok keyifli okudum. Çok böyle yol gösterici kitaplardan bir tanesi. Dikkat ederseniz ben zaten, e, kitaplar, evet otizme yönelik kitaplar da var ama, e, genel olarak şunu söyleyebilirim. Tipik süreci çok iyi bileceksiniz ki atipik sürece doğru müdahalede bulunabilirsiniz. Yani sadece işte mesela benim alanım otizm. Ben otizmli çocuklarla çalışıyorum. Yaygın gelişimsel bozukluğu olan veya risk altında olan grupla çalışıyorum. Bu grupla çalışıyorum diye yalnızca otizme yönelik kitaplar okumuyorum. Bu benim bakış açımı kısıtlayacak diye düşünüyorum. Daha geniş bir yerden bakabilmek adına böyle bir tercihim var. Tabii ki bu, e, Tercih meselesi. Şimdi gelelim oyun oynama sanatına. Bu kitabı okuduktan sonra sanatçı olduğuma <laughs> karar verdim. Çünkü oyun oynamaktan inanılmaz zevk alıyorum. Çok keyif aldığım bir e, süreç diyeyim. E, aldığımda yirmi birinci baskıyı almışım. Eminim baskıları çoğalmıştır diye düşünüyorum. Bu da e, size oyun oynamayı öğretebilecek kitaplardan bir tanesi. Aslında çocuğun dünyasına nasıl gireceğinizi gösteren kitaplardan bir tanesi. O yüzden tavsiye ederim. Benim kitaplarımdan bir tanesi diyeyim. Evet, Saniye hocamızın kitabı Çocuğumun Beyninde Neler Oluyor? Bu aslında biz e, terapistlerin, eğitimcilerin bildiği şeyleri içeren bir kitap. Ama ebeveynlere inanılmaz yol gösterecek bir kitap. Tabii ki terapistler de okusun. Ee, bilmediğimiz şeyler değil. Gayet güzel bir bakış açısı var ama dilin sadeliği, anlatım biçimi olarak e, velilere, ebeveynlere çok çok daha uygun diyebilirim. Bunda herhangi bir çocuğumu, bu kitabı okumak için çocuğumda herhangi bir problem olmasına gerek yok. Yani bunu okuyayım, okuyayım diyebileceğim bir kitap. Evet, şu doğal ortamlarda öğretim, Profesör Doktor İbrahim Halil Diken'in kitabı. Bunun birçok kitabı var, yalnızca bu da değil. Yıllar yıllar oldu bunu alalı. Daha öğrenciydim bunu aldığımda. Tam anlamıyla ebeveynlere hitap eden bir kitap. Çünkü bunda doğal ortamlarda öğretim var, davranış problemlerine yönelik kitabı var. Birkaç seriden oluşuyor bir kitap. Ee, çok da keyif alabileceğiniz bir kitap diyebilirim. Bunu geçelim. Şu I S C, I C F yanlış söyledim. I C F kitabı bu biraz daha şey, müdahale kitabı diyeyim. Ee, ve e, şeylere, terapistlere daha uygun diyebilirim. Çünkü daha böyle geniş bir e, şeyden bakmak yerine detay e, çalışılıyor. Bir de müdahale programı olduğu için biraz bir bilgi sahibi olmak gerekiyor diyebilirim. Gelişen Zihin, bu kitabı da çok keyifli okudum. Hatta şöyle şöyle notlarım da var gördüğünüz gibi. E, mutlaka altını, sağını, solunu çizdiğim bir kitap. Bunu e, ebeveynler okurken birazcık zorlanabilirler. Aslında dili sade ama ders kitabı niteliğinde diyebilirim. Böyle e, detaylar, bilgiler, altyapı, altyapı olmadan biraz zor anlaşılacak bilgiler. Ama terapistler için şahane bir kitap. Çocuğunuzun Beyni ve Bağlanma, aman Allah'ım, inanılmaz güzel bir kitap. Çok keyifle okudum bu kitabı. Bakmayın ayracın burada olduğuna. Çünkü ben bunu üç kere okudum. Yine az önceki e, Bütün Beyinli Çocuk, Dramsız Disiplin, Evet Beyinli Çocuğun kitap yazarıyla aynı yazar. Ee, çok güzel, ebeveynlere uygun bir kitap. Tabii ki terapist arkadaşlarım da e, faydalanacaktır diye düşünüyorum. Anne baba lütfen beni anla. Ee, bu iletişim dilinin nasıl olması gerektiğine göre bir kitap. Aslında çok sevdim ben bu kitabı ama tabii ki ebeveynlere çok çok daha uygun. yüz bir favori oyun terapisi tekniği. Bu bizler için, terapistler için, ebeveynlerin bunu anlayabilmesi için daha e, bilgi birikiminin bir, bir tık daha yüksek olması lazım. O yüzden arkadaşlarıma öneriyorum. Bakalım, tabii ki oyun terapisi, bir oyun terapisi kitabı daha. Bu kitap da çok keyifli. Ee, ama bu kitapta yani yine bir bilgi birikimi istiyor. Tabii ebeveynler bunu okuyabilir. Bir sıraya göre koyarsak evet okuyabilirsiniz. Ama direkt bundan başlarsanız anlamayabilirsiniz. Ee, terapist arkadaşlarım için çok keyifli olacaktır. Bakalım burada ne var? Akıllı ama zorlanıyor. Bu daha çok D E B içeren, yani dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite bozukluğu olan, e, çocuklara hitap edilen bir kitap. Bunu kendim için <laughs> aldım. Tamamen ben. Tamamen ben yani. Bunu kendim için almıştım. Araya karışmış. Ee, Barış Ekici'nin kitabı Bana Biraz Otizm'den Bahset. Bu da güzel bir kitap. Bunu ebeveynler de çok rahat anlatım dili itibariyle anlaşılır olduğu için gayet rahat okuyabilir. Terapist arkadaşlarım da e, bakabilir bu kitaba. Yine Haluk Hocam'ın bir e, kitabı Okul Çağı Çocuğu. E, profesör olduktan sonra yazdığı bir kitap. Şahane bir kitap bu da. Çok e, keyif alarak okuduğum bir kitap oldu. E, hem terapist arkadaşlarım hem de ebeveynler keyifle bakabilir. Bakalım beyin daha fazlasını ister. Dediğim gibi beyine yönelik çok fazla kitabım var. Aslında arkada da var ama e, en sevdiklerimi buraya aldım. Bu da gayet e, keyifli bir kitap diyebilirim. Elveda Otizm. Bu kitabı sevdim ama olmasaydı da olurdu diyebileceğim bir kitaplığımdaki kitap. Sebebi ise şu, bu bizler için e, yani terapistler, eğitimciler, gelişim uzmanları, çocuk gelişimciler için e, genel olarak bildiğimiz şeyler ama ebeveynler için dili basit, gayet keyifle anlaşılır bir kitap diyebilirim. Şu anda elimin altında en sevdiklerimi size gösterdim. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Sevdikleriniz var mı? Sevmedikleriniz var mı? Sizin bana önerecekleriniz var mı? Ki çok da severim öneri kitabı almayı. Ee, eğer varsa paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.